Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuzda yine bir oda takımı, oldukça kolay. Çok isteyen arkadaşlarımız var. Kolay, anlatımı kolay, yapımı kolay olsun ve güzel olsun diye oda takımı, vitrin takımı, masa, sehpa, tepsi içi her nerede değerlendirirseniz o motiflerin yapım aşamasını anlatacağız. Eskilerin ipinden ören bayan altı katlı mavi <laughs> bantlı olması lazım hatırladığım kadarıyla. Elimde bu parça var. Bununla anlatacağım. Öncelikle modelimi göstereyim. Bakın modelimiz böyle. Ben 4 tane yaptım ve birbirine ekledim. Şimdi ilk motifini yapacağız ve bunun devamına nasıl ekleriz onu göstereceğim. Sonra alt kısma inince nasıl ekleyeceğiz ve alt kısma inince buradaki motif ve buradaki motifle o motifi nasıl ekleyeceğiz onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi başlayalım işimize. Bunları günümüzdeki 50 numara oya iplikleri var ya, onlarla da yapabilirsiniz. Bir kez ütüledi miydiniz ütüye de gerek kalmaz. Bu eskinin pamuklu ipleri evet çok zarif ve şık duruyor, güzel duruyor ama ütü olayı gerçekten insanı yoruyor olabilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. İlk başladığım noktaya batıp kapatıyorum. Bir yuva elde ettim. Şimdi ilk zincirimi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir olarak çekiyorum ilk zincirimi. Başına iki kez aldım. Yuvaya girdim. Önce bir çektim. Sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Bu şekilde. Araya 3 adet zincir çektim. Başına 2 kez aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Bakın ikinci yuvayı yaptık. Araya 3 adet zincir çektim. Başına 2 kez aldım. Yuvaya girdim. Önce 1 çektim. Sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 1, 2, 3 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Başına 2 kez alıp yuvaya girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 1, 2, 3, 4 oldu. Bu işlemi 12 tane yapacağız ama 11 tane yaptıktan sonra 12.yi göstereceğim arkadaşlar. Bu yuvayı 11 tane yapıp dönelim. 12.yi göstereceğim. Evet, 11 tane yuvam oluştu. Şimdi 12.yi de 3 zincir çekip bakın bu ilk başladığımız noktada 1, 2, 3 şöyle 4. zincire batıyorum üstünden. Bu şekilde 12.yi de yapmış olduk. Motifimizin ortası tamamlandı. İlk yuvamın içine giriyorum bir sık iğnesi ile.
4 zincir çektim. Başına 2 kez aldım. Yuvaya girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. İkinci trabzan. Başına 2 aldım, yuvaya girdim. 2, 2, 2 çektim. Üçüncü. Başına 2 aldım, yuvaya girdim. 2, 2, 2 çektim. Dördüncü trabzanımı yaptım. Araya 5 zincir çektim. Başına 2 kez alıp yandaki yuvaya girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 alıp girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 alıp girdim. 2, 2, 2 çektim. 3 oldu. Başına 2 alıp girdim. İkişer ikişer alıp çıktım. 4 oldu. 5 zincir çekiyorum. Başına 2 aldım. Yandaki yuvaya girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 alıp girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 alıp girdim. 2, 2, 2 çektim. 3 oldu. Başına 2 alıp girdim. İkişer ikişer çekip çıktım. Yani aralara 5 zincir çekerek bütün yuvalara bu yaptığımız gibi dörder trabzanlı yapacağız arkadaşlar. Araya bakın. 5 zincir, başına 2 alıp hemen yandaki yuvaya girip 2 çektik, 2 çektik, 2 çektik. Başına 2 alıp girip 2, 2, 2 çektim. 2, 2, 2 çektim. 3 oldu. 4. Araya 5 zincir çekip diğerine geçeceğim. Bütün yuvalara bu işlemi yapıp dönelim. Evet arkadaşlar, bütün yuvalara aynı işlemi yaptık. Yani 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane yuvamız vardı. 12 tane de bu trabzanlı işlemi yaptık. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen ilk trabzanın tepesinde sabitledim. Burayı birleştirdik. Şimdi hemen trabzanların üzerine birer sık iğnesi yapıyorum. Yuvaya geldim. Yuvaya girdim. Birinci sık iğnem, ikinci sık iğnem. 4 zincir çektim. Yuvanın içine girdim, kapattım. Tekrar 1, 2 sık iğnesi yaptım. Hemen yandaki trabzanların tepesine sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 tane sık iğne oluyor. Bu yuvaya giriyorum. 1, 2 sık iğnesi. 4 zincir girdim, kapattım. 1, 2 sık iğnesi. Yine trabzanların üzerine sık iğne yapıp diğer yuvaya gidiyorum. Yuvaya girdim. 1, 2 sık iğnesi. 4 zincir, gir kapat, 2 sık iğnesi. Trabzanların üzerine sık iğne ile gidiyorum.
Yuvaya girdim. 1, 2 sık iğnesi, 4 zincir, kapat, 2 sık iğnesi. Bu şekilde bütün yuvaların üzerini yapıp dönelim. Bakın son yuvama geldim, girdim. 1, 2 sık iğnesi, 4 zincir, kapat, tekrar 2 sık iğnesi, 1, 2. Ve ilk başladığım noktaya batıyorum. Burada ipimi kırıyorum arkadaşlar. İlk motifimizi bu şekilde hazırlıyoruz. Şimdi ekleme kısımlarına geçelim. Şimdi iki motifi birbirine eklememiz için bunu yaptık, şöyle görün. Böyle tek motif olarak yaptık. İkinci motifimizde son iki yuvadan, bakın şuradan son iki yuvadan 4 zincir çekiyoruz ya iki sık iğnesi yapınca. 2 zincir çekip karşıdaki pimpireye kapatıp tekrar 2 zincir çekip yuvaya dönüp 2 sık iğnemi yapıp trabzan üzeri gittim. Buraya geldim, 2 sık iğnesi yaptım, 2 zincir karşısından girdim, ekledim. 2 zincir çekip yuvaya dönüp 2 tane sık iğnemi yapıp tamamladım. Şimdi diğerini ekleyeceğim. Bakın ikisi buradan ekli, iki de buradan ekli olacak. Şurada 2 4 dilim kalmış olacak. 1 2 3 4 dilim de burada kalmış olacak arkadaşlar. Ortalaması böyle olacak. Yani şunun tam karşılığı ikisi şuradan ekleyince 4 burada, 4 burada pimpirimli uçlar kalmış olacak. Ne yapıyorum? Şimdi bakın son iki yuvama 2 sık iğnesi yaptım. Son iki yuvam kaldı. 2 zincir çekip hemen aldım. Dediğim gibi tam şuradan bakın 1, 2, 3, 4 bırakıyorum. 5.ye girdim. Sabitledim. Tekrar 2 zincir çekip yuvama döndüm. Kapattım. 2 adet sık iğnesi yapıyorum. Trabzanların üzerine sık iğnesiyle gidiyorum. Yandaki yuvaya geçtim. 1, 2 sık iğnesi yaptım. 2 zincir çektim. Hemen yandakine kapattım. Bakın 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 kaldı. Tekrar 2 zincir çekip yuvaya döndüm. Kapattım. 1, 2 sık iğnesi yaptım. İlk başladığım noktaya batıp sabitledim. Bir adet de zincir çekip ipimi kırdım. Yani yan yana eklemesi bu şekilde. Şimdi alt kısma nasıl ekleyeceğiz onu gösterelim. Yine motifimi yaptım. Bakın son 1-2 yuvam kaldı.
2 sık iğnemi yaptım. 2 zincir çektim. Şimdi alt kısma nasıl geçiyoruz arkadaşlar onu göstereceğim. Burada bir tane ortada boşluk bırakıyorum. Hemen şu yanındakinden ekliyorum. Şu ikisinden ekleyeceğiz. Şurada bir tane bırakacağız şu ikisinden. Şöyle tutuyorum. Bakın bu boşluğu bıraktım. Hemen bundan girdim. Sabitledim. 2 zincir çekip tekrar yuvaya döndüm. Kapattım. 2 sık iğnemi yaptım. 1, 2. Trabzanlarımın üzerinde sık iğne ile gidiyorum. 2. Şimdi buradaki yuvaya girdim. 1, 2 sık iğnesi yaptım. 2 zincir çektim. Hemen yanındaki yuvaya karşısına sabitledim. 2 zincir çekip yuvama döndüm. Kapattım. 2 tane sık iğnesi yaptım. İlk başladığım noktaya battım. Sabitledim. Bir zincir çekip ipimi kırdım. Bakın alt kısma da bu şekilde indik. Şimdi buna ve buna nasıl ekleyeceğiz onu göstereceğim. Yine motifimi yaptım geldim. Şu üstünün sık iğnelerini gittim ama bakın 1, 2, 3, 4, 5 yuva kala geldim. Bu 5 yuvadan ekleme yapılacak. Yuvaya girdim. 1, 2 sık iğnesi yaptım. 2 zincir çektim. Şimdi bunu nereden ekleyeceğim önce? Şurada bir tane bırakmıştık ya, bakın şu motiften de içe bir tane pimpirim bırakıyorum. Şunla şundan ekliyorum. Şu ikisinden. Şöyle tutalım. Bakın şuradan içten sayıyorum. 1, 2, 3. Tepeye battım, sabitledim. Tekrar 2 zincir çekip yuvama döndüm, kapattım. 2 tane sık iğnemi yaptım. Yandaki trabzanların tepesini sık iğne yaparak diğer yuvama geçiş yaptım. Yuvanın içine girdim. 1, 2 sık iğnesi yaptım. 2 zincir çektim. Bunu da hemen buradan yanındakinden ekledim. 2 zincir çektim. Yuvaya döndüm. Kapattım. 2 adet sık iğnesi yaptım. Trabzanların tepesini sık iğne ile gidiyorum. 2, 3. Yuvaya girdim. 2 sık iğnesi yaptım. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın burada bir tane bıraktık ya. Şimdi ekledik ya, bir de burada boş bırakacağım. Burada hiç ekleme yapmıyorum. Şu iki tane ekledikten sonra buradaki tepemi boş bırakacağım. 4 zincir çekip girip kapattım. Bu boş bıraktığım tepe olacak. 2 tane sık iğnesi yapıp yandakine geçiş yaptım. Yani trabzan tepesini sık iğne ile gidiyorum. Şimdi yuvama girdim. 1, 2 sık iğnesi yaptım. Şimdi ekleme yapacağım. 2 zincir çektim. Bakın buradaki. Buradan da bunu boş bırakıyorum. Şu ikisinden ekliyorum.
Bu içe bakan bir tane bırakıyorum. Şöyle bir, bir bırakıyorum, ikinciye batıyorum. İki zincir çekip yuvaya döndüm, kapattım. İki tane sık iğnemi yaptım. Trabzanın tepesine sık iğne yaparak gidiyorum. Son yuvama girdim. İki sık iğnesi yaptım. İki zincir çektim. Bakın yanındaki tepeden sabitledim. İki zincir çekip yuvama döndüm, kapattım. İki sık iğnesi yaptım. Başladığım noktaya battım. Sabitledim. Bir de zincir çekip ipimi kırdım. İşte bu kadar arkadaşlar. <clears throat> Motifin yapımı, yan yana eklenmesi, alt kısma nasıl geçtik? Alt kısma geçtikten sonra bununla bunu nasıl ekledik onu da gösterdim. Bu şekilde devam edip gideceksiniz. Gerçekten hem kolay, bakın süreden de anladığınız üzere hem kolay hem de güzel bir model oldu. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.